Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Y K S kaynak önerisiyle sizlerle birlikteyim. Yine dokuzuncu sınıfta onuncu sınıfa geçenler de bu videoyu izleyebilir. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Kanalımızın abone sayısını daha da arttıralım. Lütfen e, emeğimizin karşılığını verelim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir zahmet abone olun, abone olun ve videoyu beğenin sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kitapları dizdim ben. Bunlar bende hep olan kitaplar. Olup olmayan işte dokuz var, on var, on bir, on iki var. Hepsini göstereceğim zaten. Önce rehber matematiğe başlayayım. Rehber matematiğin güzel kitabı var arkadaşlar. Bu onuncu sınıf kitabı, onuncu sınıfa geçen arkadaşlar bu kitabı alabilir. Çok müthiş ve çok güzel bir kitap arkadaşlar. İşin içerisinde hem video ders notları var. Gün gün ilerleyeceğiz bir kamp planı var. Bir de arkadaşlar soru avcısında ne yapabiliyorsunuz? Sorularınızı paramparça edip çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Harika bir kitap. Yazılı hazırlık için de sorular var. Kitabın en arkasında bunu söylemiş olalım. Güzel bir kitap. Geldik yine e, bu güzel bir kitap arkadaşlar. onuncu sınıf Fazıl Soru Bankası. Yine e, onuncu sınıftaki olan konularla alakalı yine çok güzel bir kitap arkadaşlar. Test ok-, okul herhalde. Yayıncılığı bilmiyorum. Test okul yayıncılıkmış herhalde. Numune falan filan yazıyor. İşte güzel bir kitap arkadaşlar. Yine bunu alabilirsiniz. Daha sonrasında geldik. Bunlar T Y T içinde. Geldik A Y T için. Hemen A Y T matematik seli arkadaşlar. Ee, yine kitabı. Bu kitaplar bende vardı. Yani ben bu kitabı alma, alacak halim yok ya. Sonuçta dokuz ondayız. Yine gerçekten de piyasanın en iyi iki kitabı arkadaşlar. Bilgi Sarmal ve Orijinal Matematik derece yapan Türkiye birincilerinin kullandığı efsane matematik kitapları ve yine Bilgi Sarmal ve Orijinal Matematik ve yine yine arkadaşlar P D F ile çalışabileceğiniz efsane bir kitap. Yine çok güzel bir kitap. Gün gün ilerleyeceğiniz kamp programına e, hazırlanmış güzel bir kitap. Daha sonrasında tüm dersler soru bankası, yine matematik kitabı da yine bu şu an yırtılmış ama gerçekten yine efsane bir kitap matematikle alakalı. Yine matematikle alakalı gelişmenizi istiyorsanız bunu alabilirsiniz. E aslında bu fiyatı çok uygun arkadaşlar. yüz yirmi lira. Tüm dersler yüz yirmi lira. Siz gidip kitap alıyorsunuz. Bir tanesi iki yüz elli üç yüz lira. Ama siz tüm dersler alırsanız yüz yirmi lira. Mesela çok uygun mesela. Ee, benim hocam yine çok iyi bir kitap var. D G S ile alakalı. D G S D G G sınavı vardı. Ben de aldım işte böyle. Bende vardı. Böyle bunlar şu çoğunu parayla almadım. Şu yine güzel bir kitap. Ee, yine çok piyasanın güzel kitaplarından. Yine tam da T Y T ayarında güzel bir kitap olduğunu söyleyelim. Çoğunu tabii ki çözecek halim yok da yani bazılarını çözmeyeceğim, bazılarını çözeceğim. Bazıları onuncu sınıfta çözeceğim, bazıları da on ikinci, on birinci sınıfta Y K S hazırlanırken çözeceğiz. Ve Y K S yine olacağız. Başarılı tüm kitaplar birbirinden güzel almayı unutmayın arkadaşlar. Önemli olan kitap değil, önemli olan sizin çalışmalarınız. Kendinize bakın, hoşça kalın.